Hepinize merhaba sevgili futbol severler. Kaldığımız yerden haftanın maçlarıyla devam ediyoruz.
Istanbul, a city of contrasts. Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
Fenerbahçe son mağlubiyetten sonra, ligdeki son mağlubiyetinden sonra toparlanmak istiyor.
I'm Derek Ray here on the commentary position, joined by Lee Dixon, and getting ready for what should be potentially thrilling action here.
Ve rakibi Alanyaspor. Karşımda ortağım var. Fenerbahçe'yi alacak. Ben ise Alanyaspor'u alacağım. Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım, sizlere de merhaba arkadaşlar.
Every reason to believe this will be exciting, Lee.
Fenerbahçe Alanya'yı konuk ediyor.
Well, Derek, start the game quickly.
Bakalım geçen haftanın
Put the pressure on from the start. If you have a 3-point lead in the league, that's what I'd be telling my players.
nasıl diyeyim, moral bozukluğunu bu hafta atlatabilecek mi bu maçtan?
Force the issue,
İki
Şanssızlığını ortağım.
be aggressive.
takıma da aynen iki takıma da başarılar diliyoruz. Başarılar ortağım.
Sosa.
Başarılar ortağım. Novak. Döndü. Kim?
Minjay.
Nice.
Sangare.
Ninja'ya. Nazım. Döndü en sola. Novak.
Passes like that, very much in his repertoire.
Jose Sosa.
Alkış alıyor.
Rossi.
Bright Osai Samuel.
Osayi Samuel.
Moving the ball nicely, looking for that final
Pelkas.
Gel daha gel.
pass.
Niye geleceksin?
Şimdi İrfan Can.
Wonderful block. Really getting stuck in.
Davidson aldı topu Alanyaspor'da. Davidson götürüyor. Davidson önündeki boş alanı iyi değerlendirdi.
Well, they know they need to stop him.
Alanyaspor karşı alana yerleşti.
Davidson. Creative look about this.
Abi kimdi lan? Eduardo. Borja.
Can he put them in front?
Borja vurdu, direkten döndü.
Denied by the bar.
Efecan
Kale boş.
Back in play here.
çıkardı.
Cuts it back.
Abi nedir lan?
Truly magnificent start.
Diudi.
Jeju.
An early goal in the game.
<laughs> Diudi.
Just what they were hoping to produce.
Alanyaspor 1-0 öne geçiyor.
Well, as we see from the replay, it's a classic pullback cross that sets up the chance.
Abi Kim Min-jae'nin şeyi var ya arkadaş.
And you have to say, with a finish to grace any game, lovely, calm, classy strike right there.
Maç yeniden başladı. Şükrü Saracoğlu'nda Nazım. Enner Valencia.
Splendid tackle and a throw-in
Taç Alanyaspor'un.
Daha vış.
coming up.
Diudi. Diudi Davidson'a tarma düşüncesi olmuyor.
Untidy in possession.
Jose Sosa. Sosa orta alandan ileriye doğru çıkardı topu. Pasını aktardı sağ tarafta Valencia.
Enner Valencia.
Karşısında Borja var.
Pelkas.
Pelkas. Pelkas'ın pası Rossi. Karıştırdılar orayı. Rossi.
And a tidy challenge.
Savunma kademede dikkatli. Şimdi Eduardo.
Wilson Eduardo.
Eduardo pası Diudi.
Famara Diédhiou. In position.
Diudi. Efecan. Efecan vurdu Altay.
And that's easy peasy for the keeper.
Bir numaralı kaleci.
Evet.
Aha. Faul olması lazım lan.
This looks promising.
Diudi tekrar şimdi Efecan girdi ceza alanı içine.
Will he find the net?
Ay.
Fine reaction save from the goalkeeper.
Efecan vurdu yine Altay.
Goalkeeping at its best.
Really, really top draw.
Davidson ortasını yaptı.
Over it comes.
Altay çıktı kalesinden. Kale boş.
Struggling to get it away.
Bir şut. Karambol. Savunma tekrar uzaklaştırdı. Novais. Vafran.
Juanfran.
Vafran. Orta arka tarafa doğru.
And players waiting at the far post.
Kafa vuruşu.
Well, cleared away, but at the
Bir korner daha.
Serdan.
expense of a corner.
Davidson.
And firing it into the area.
Ortası.
Not fantastic defending.
Kale boş, vurdu.
Let's see if it helps the opposition.
İrfan Can. İnanılmaz pozisyonlar kaçıyor.
Well, it looked so threatening, but the danger averted.
Alanyaspor adına Enner Valencia. Hızlı bir isim. Enner Valencia önündeki boş alanı değerlendirebilir. Enner Valencia. Karşısında Borja var. Valencia. Pası Pelkas.
Pelkas. It's with Rossi.
Rossi. Rossi'nin pası.
Can he convert?
İrfan Can uzaklardan vuruşu Marafona.
And what a magical save it was!
Şimdi korner Fenerbahçe adına.
He's driven in the corner.
Korner kullanıldı. Kafa vuruşu. La ne oluyor orada? Kaleci ne yapar?
And the ball is loose.
Kaleci ortaladı Fener'e doğru.
Trailing, but hope in the form of a corner.
Bir korner daha. Jose Sosa topun başında. Sosa ortasını yaptı.
Played into the centre of the box.
Savunma karşılıyor. Atak devam edecek.
Irfan Can Kahveci.
Enner Valencia girdi ceza alanı içine.
But on you go, says the referee. Advantage.
Valencia ortasını yaptı. Marafona karşıladı.
Still an opportunity.
Top Rossi'nin önüne kaldı.
And offside just as he was ready to pounce.
Rossi vurdu dışarı.
Offside ya.
Adeta kaleyi yalayarak geçti ama daha öncesinde kalkan bir bayrak.
Bizim adama bastı ya. Hakem.
Fer. Ferim kalmadı değil.
The visitors are struggling with possession, really, but they won't mind with that.
F F F F F.
They're winning this game. They're sucking their opponents onto them, and with the pace they've got in midfield and up front, they're really causing problems.
Girdi.
Well, can they open up the defence here?
Fer. Ah.
It did look on for them, but not to be.
Minje kim? Fer. Alamadı İrfan Can'dan topu. Şimdi Enner Valencia. Valencia'nın pası Diego Rossi.
Diego Rossi.
Rossi'nin pası Pelkas. Pelkas'ın pası sol tarafta Osayi Samuel.
Now, let's see what they can do here.
Samuel. Osayi Samuel rakibini geçiyor. Samuel yine bir daha geçti ve penaltıyı aldı sonunda.
Oh, it's a penalty, in the opinion of the referee, and maybe they'll be able to level this up.
Osayi Samuel. Çok hızlı bir isim. En ufak bir müdahalede hemen penaltı alıyor.
Well, that could be his final rebuke, I think, and the referee's making that absolutely clear.
He he.
Well, I like that, Derek. Good refereeing. Nice and strong. Told the player exactly what he was thinking.
İşte pozisyonu izledik. Topun başında Jose Sosa.
Jose Sosa. Jose Sosa. Sosa.
Baktı kaleye.
Sosa geliyor. Sosa vuruyor ve topu ağlarla buluşturuyor.
And the penalty is converted. The goal it is, and now he can exhale.
Jose Sosa. Beraberlik var maçta. Görüntüdeki isim
Well, here's the replay, and 9 times out of 10, Derek, the keeper will always dive.
tecrübeli genç yıldız.
Evet.
I used to love going down the middle. Keepers hate it.
43 yaşındaki.
So, a level contest, 1-1.
Beraberliği yakalıyor. Fenerbahçe. Fer.
Deniyor en sağda Vafran.
Efecan Karaca.
Efecan, kimler dost kimler düşman. Tekrar Efecan topla buluştu.
Joao Novais.
White.
Fair.
Fer.
Borja.
Borja.
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
Serdar Aziz yerinde bir müdahale Serdar Aziz'den.
Well, it was a very good-looking move, but alas, no end product.
Boşunda oğlum.
Valencia.
The stoppage time situation, 1 minute here.
Şimdi Rossi. Rossi sol tarafta yine Osayi Samuel'e gidiyordu.
Well, far from the ideal pass, you've got to say.
Fakat geçmedi bu kez top. Ve ilk yarı sona eriyor.
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
Beraberlik, eşitlik başladığı gibi bozulmuyor.
We're at the end of 45 minutes in this game.
Evet ortam.
He's been the standout for his...
Ortam yani Fenerbahçe çok donuk gibi ama açılır diye umut ediyoruz. Pereira'nın vardır bir düşüncesi.
Öyle mi değilsin?
Tabii.
Özil'i de oynatmayın yalnız. Bir şey
Ya,
And as the second half commences, both sides can reflect on a
yani herhalde bir mesaj vermek istedi orada Özil'e.
tabii.
Herhalde.
first half in which they were so very evenly matched.
Evet, akşam spor programlarında bir mesaj, hangi mesajı vermek istediğini izleyebilirsiniz.
Chidozie Awaziem. And Juan Fran has it.
Tartışmalı pozisyonlar.
Bu
Splendid tackle and a throw-in coming up.
Kesti ayaklarını orada gördün mü?
Efecan Novak'tan sıyrılamadı.
Fair.
Fer.
Here's Davidson.
Davidson.
Aa,
Joao Novais.
Şimdi Efecan topla buluştu ama topu kontrol edemiyor.
Players waiting in the centre. And it's gone out of play. Goal kick coming up.
Altay başlattı oyunu. Novak. Osayi Samuel. İki kişi birden kapattı.
Pelkas.
Pelkas. Şimdi Diego Rossi.
Diego Rossi.
Rossi'nin pası Osayi Samuel.
Bright Osai Samuel.
Ceza alanına girdi çıktı. Yine bir penaltı alabilir.
In search of space. Teammate available.
Pası Rossi. Rossi vurdu.
Oh, a tremendous block.
Savunma
A chance to nudge in front. Corner kick here.
Borya ile çarpıp kornere çıkıyor top.
And firing it into the area.
Şimdi orta.
We had a decent reading of that ball in.
Arzaim orada. Orada Sosa.
faul hocam.
Sosa. Efecan. Sosa mücadelesini izledik. Efecan çıkardı topu oradan.
Juan Fran.
Ya Novak git geri.
Daha bu ne yapıyor?
Marafona with it.
Marafona. Şimdi Efecan.
Efecan Karaca.
Diudi. Diudi. Arayı gördü ama orayı ben bile görmedim.
Looking for that final pass. Looking for the goal that would put them ahead.
Davidson. Davidson. Pası.
Dudi.
And this could pose problems for the
Ya.
Efecan!
defenders.
Müthiş bıraktı Dudi araya.
Onu
Establish their advantage.
Efecan'ı.
Just look at the celebrations.
Ve Efecan Karaca bu kez Altay'ı mağlup ediyor.
Well, here's the replay, and as we see, it's a class ball through to split the defence.
İlk yarıda da buna benzer bir pozisyon vardı.
And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him and gives him no chance to think.
Atamamıştı Efecan. Fakat bu kez affetmiyor.
A lovely finish.
Novak.
Rossi.
Rossi. Diego Rossi.
Sosa.
Rossi kurtardı topu. Rossi arkadan Fer
Oh, terrific pass.
faul olması lazım.
Beautifully timed.
geldi. Tekrar aldı topu.
Borja. Read it superbly to take back possession.
İrfan Can. Enner Valencia.
An attack full of promise.
Pelkas.
A matter of keeping his composure.
Pelkas'ın pası. Osayi Samuel.
Ta!
Oh, he's missed it.
Çok kötü bir vuruş.
Good heavens.
O
Well, what a chance for an equaliser, Derek. At this level, you don't get many chances, and that was one of them.
Pelkas çıkıyor. Yerine Berisha oyuna giriyor.
And time for the change now. Juan Fran.
Herkes Mesut mu girer diye beklerken
Mesut kim?
Pereira'nın vardır bir bildiği.
Efecan Karaca.
Taç Fenerbahçe'nin.
And a throw-in it's going to be.
Fenerbahçe bu dakikalarda
Tremendous intuition to win it back. So 20 minutes to go.
Wilson. Wilson yerde.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Faul. Kart gelir mi? Ha, hani kırmızı kart yok mu?
Rossi çıktı ve dünya yıldızı oyunda.
So making the substitution now.
Novais topun başında. Novais. Novais vurdu dışarıya.
Opportunity to add to their advantage, but not taken.
It was worth an effort, wasn't it? Too much space was given to him. Takes the shot on.
Nazım Sangare.
Beautifully weighted ball.
Uzun cana bir pas Valencia'ya. Valencia topla buluştu.
Can they be creative from here?
Valencia şimdi içeriye doğru.
This could be the equaliser.
Mesut.
And it is the equaliser.
Mesut. Mesut. Mesut.
Well, now, that could be a huge turning point in this game.
Beraberliği yakalıyor Fenerbahçe Mesut'la.
They carry the momentum.
3 pasta
Well, here it is again. The through ball is perfectly timed. It causes havoc, and he takes full advantage of the time he's given. It's an accomplished finish too.
golünü attı. Oho.
Well, as we see from the stats, it's nothing to split these two teams up.
Rofran.
It's been a brilliant attacking game.
Efecan gerçekten bugün çok çalıştı.
Defences are stretched on both sides. Midfielders creative for both sides.
Dudi.
And the forwards have had a field day, Derek.
Well, that's a splendid piece of challenging.
Oo. Şimdi tekrar Enner Valencia topla buluştu.
Valencia.
Enner Valencia pası Mesut Özil.
Ozil.
Mesut. Mesut. Jose Sosa tek pasta Berisha'nın önüne.
Can they push ahead at the closing? Opportunity it is.
Berisha vurdu Marafona.
I'll tell you what, Lee, that was an important save at a big moment of the game.
Well, I was watching the keeper as he went through, and his
Senin ayaklarına.
Eduardo çıkıyor.
eyes were focused on the ball.
Yerine Emre Akbaba oyuna giriyor.
What a brilliant piece of goalkeeping.
Şimdi orta.
They will now make use of their closely marked, but the header well off target.
Kafa vuruşu Kim Min-jae'den. Dışarı.
Evet, Divdi çıkıyor yerine Alanya'da Babacar giriyor.
Valencia çıktı.
Fenerbahçe'de de meğer neymiş?
Efecan Karaca. And Juan Fran has it.
Oyuna giriyor. Juanfran, Emre, Babacar.
Emre Akbaba. On the offensive.
Döndü en sola. La oğlum ona mı attım ya?
Koş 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 koş. Avazi.
And that's an important intervention.
Faul yok mu ya?
Ya of.
Hep kıraylar bizi hoca.
Well, the outcome is a free kick here.
Normal bir şey miydi bu yani? Sorarım sana.
Juan Fran.
Juanfran.
Well, they still have designs on the win.
Juanfran. Juanfran sağından attı, solundan geçebilecek mi?
Well, foul play, says
Ve
Ya.
the referee.
faul. Ya ben böyle bir şey istemedim ki ya.
Disappointing pass.
Koşun.
Ne güzel orta yapacaktım.
Ait.
Şimdi Osayi Samuel.
Inside the final 2 minutes of this contest.
Topla buluştu Osayi Samuel. Pası Berisha. Berisha. Berisha çok temiz.
Aha.
Based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket.
Aha. Faul mi?
Faul yaparsın ya.
Ya çok temiz bir müdahale. Orası karıştı orada ve sarı kart geliyor.
The referee has dished out a yellow card here.
Efkan Bekiroğlu'na.
Well, it's not malicious, it's just clumsy.
Allah Allah.
Faul yaparsın.
Well, not the greatest pass, easily intercepted.
Ya şimdi Sosa düşündüğünü yapamıyor derken Osayi Samuel'den seken top Efecan Karaca'nın önünde kaldı.
And the referee is going to add on 3 minutes. He's in here.
Efecan 90 artı 1.
On the attack, is there to be late drama?
dakika.
Oh, he's missed a heaven-sent opportunity with the game level.
Efecan vurdu Altay. Gücü kalmadı ki. Gücü kalmadı ki.
Well, the game right there, Derek. The game right there. What a miss.
Osayi Samuel.
Ona değil.
Not a great pass.
Hatalı bir pas.
Ulaştırdı iyice.
Babacar. Babacar arada bıraktı.
Beautifully disguised ball.
Emre Akbaba. Emre vurdu ve gol.
This is why we adore this game.
90 artı 4.
Late drama, and now they're in front.
Emre Akbaba.
Well, it looks like the game was over, but no, there's another chance.
Yıkılıyor Fenerbahçeli oyuncular.
And there it is, back of the net.
Geri zekalı bunlar ya.
It looks like the winner.
Osayi Samuel yok mu oyuncu değiştirmek?
Well, here's the replay, and what a ball that is to put him through.
The final whistle has sounded, and my goodness, things going swimmingly for them in the title race.
Ve hakem zorlu 90 dakikayı bitiriyor. Fenerbahçe kendi evinde Alanyaspor'a 3-2 mağlup oluyor.
They take a commanding lead at the summit.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Well, that, Derek, is championship form.
Hoşça kalın, esen kalın, Allah'a emanet olun.
It's a joy to watch them. Just look at the smile on my face, Derek. I really